Herkese merhabalar. Ben Tuğçe Pamuk. Sizlere mağaza atmosferi boyutlarının Gratis markası üzerinde satın alma niyetinin etkisini incelediğimiz çalışmadan bahsetmek istiyorum. Sunumun içeriğinde giriş, literatür taraması, kavramlar, araştırmanın yöntemi, bulgular ve sonuç ve öneriler şeklindedir. Giriş kısmına geçecek olursak, firmaların ürünlerini tüketiciyle buluşturduğu noktalardan biri de mağazalardır. Mağazalar ürünleri hedef tüketiciye doğru yerde ve doğru şekilde sunma anlamında oldukça önemlidir. Pek çok mağaza markasıyla, ürünlerinin kalitesiyle, fiyatlarıyla ve çalışanlarının karakteriyle tüketicilerin zihninde olumlu bir imaj yaratabilmek için mağaza atmosferik unsurlarını kullanmaktadırlar. Bu noktada mağaza atmosferi tüketicilere istenilen mesajı verebilmek için önemli bir tutundurma çabasıdır. Bazı durumlarda mağaza atmosferinin satın alma davranışlarında ürünlerden daha fazla etkili olabildiği görülmektedir. Bu noktada mağazaların pazarlama karmaları kadar mekansal estetiği de bilinçli olarak kullanmaları önem arz etmektedir. Mağaza atmosferi firma ile tüketici arasında sessiz fakat etkili bir iletişim aracıdır. Bu sebeplerden ötürü mağaza atmosferi kavramı mağazalar için önemli bir kavramdır ve bu konuyla ilgili yapılan çalışmalarda artış görülmektedir. Literatürde incelenen çalışmalarda genellikle giyim mağazalarının, otellerin, restoranların, kafelerin, süpermarketlerin ve mobilya mağazalarının mağaza atmosferik unsurları incelenmiştir. Bu çalışmada ise kişisel bakım sektöründe yer alan Gratis markasının mağaza atmosferi incelenmiştir. Türkiye'de oldukça tercih edilen Gratis markası, tüketicilere farklı ve uygun fiyatlı ürünler sunmayı amaç edinen bir kişisel bakım marketidir. Mağaza atmosferi dışında bu çalışmada ele alınan bir diğer konu ise satın alma niyetidir. Satın alma niyeti, müşterinin gelecekte satın alma davranışına ilişkin planı ile ilgili bir kavramdır. Bu çalışmada mağaza atmosferinin satın alma niyeti üzerine etkisi incelenmiştir. Literatürde mağaza atmosferinin satın alma davranışı üzerine etkisini inceleyen birçok araştırma mevcuttur. Araştırmanın amacı, bu araştırmanın temel amacı kişisel bakım sektöründe bulunan Gratis mağaza atmosferi boyutlarının satın alma niyeti üzerine etkisini incelemektir. Literatür taramasına geçelim. Gratis markası, Türkiye'nin kişisel bakım marketi olan Gratis markası 2009 yılından bu yana 79 ilde 600'ün üzerinde mağazaya sahiptir. Oldukça popüler olan Gratis markası tüketicilerine 30 bini aşkın kozmetik ve kişisel bakım alanında ürünler sunmaktadır. Gratis markasının temel amacı geniş ve farklı ürün yelpazesiyle müşterilerin kişisel bakım ihtiyaçlarına cevap vererek onlara özel alışveriş deneyimi sağlayan bir perakende zinciri haline gelmektir.
Mağaza atmosferi kavramından bahsedecek olursak, Kotler, mağaza atmosferini tüketicilerde satın alma kararını olumlu yönde etkileyen belirli duygusal etkiler yaratmak için satın alma ortamları tasarlama çabası olarak ifade etmiştir. Mağaza atmosferi kavramı, Milliam'a göre alışveriş deneyimi esnasında tüketicilerin algısal ve duygusal tepkilerini uyaran ve satın alma davranışlarını etkileyen çevresel estetik ve ambiyans anlamına gelmektedir. Mağaza atmosferi değişkenleri müşterilerin mağazayı genel olarak algılamasına ve değerlendirmesine olanak sağlar. Başarılı uygulanan bir mağaza atmosferi, mağazanın genel olarak tüketicilerin zihninde olumlu bir imaj oluşturmasına katkı sağlarken alıcı davranışını da olumlu yönde etkilediği görülmektedir. Mağaza atmosferi boyutları, Berman ve Evans 1995 yılında yaptıkları araştırmalarında mağaza atmosferi unsurlarını dört ana kategoriye ayırmışlardır. Bunlar mağaza dışı yerleşim, mağaza içi yerleşim, genel mağaza tasarımı ve satın alma noktası ve tasarım faktörleridir. Turley ve Milliam bu ayrıma beşinci bir kategori olarak insan faktörünü eklemiştir. Turley ve Milliam'ın çalışmasında yer alan mağaza atmosferik ortama ilişkin kategoriler şu şekilde ifade edilmiştir. Birinci boyutumuz mağaza içi yerleşim faktörü. Ürünlerin yerleşimini, rafların ve kasaların yerleşimini, sırada bekleme alanını ve trafik akışını içermektedir. İkinci boyutumuz genel mağaza yerleşim faktörü. Bu faktör zemin ve halıları, renk düzenini, aydınlatmayı, müzik ve koku ortamını ve temizlik durumunu içermektedir. Üçüncü faktörümüz mağaza dışı yerleşim faktörü. Bu faktör ise mağazayı çevreleyen ortamı, girişi, binanın rengini ve büyüklüğünü, adres ve konumunu, dış tabela ve levhaları içermektedir. Dördüncü faktörümüz satın alma noktası ve dekorasyon faktörüdür. Bu faktör ise talimatları, bilgi panolarını, sanat çalışmalarını, ürün teşhirlerini ve fiyat etiketlerini içermektedir. Beşinci faktörümüz son faktör olan insan faktörü. Bu faktör ise çalışanların karakterliğini, üniformaları ve mağazanın kalabalık olma durumunu içermektedir. Satın alma niyeti kavramına geçecek olursak, satın alma niyeti, müşterilerin mağazayı benimseyerek belirli bir ürüne yönelik davranışsal eğilim gösterme durumu olarak ifade edilir. Bir başka ifadeyle satın alma niyeti, müşterilerin bir ürünü satın almaya yönelik plan ve istekleri olarak geçmektedir. Bir markaya olan algılanan seviye ne kadar fazla olursa müşterilerin de satın alma niyetlerinin o düzeyde artacağı tespit edilmiştir. Araştırmanın yöntemine geçelim. Araştırma daha önce Gratis'ten alışveriş yapan tüketiciler üzerinde gerçekleştirilmiştir. Bu araştırmada verileri toplamak için online anket yöntemi kullanılmıştır. Toplamda 216 kişiyle görüşülmüşken veri girişi sırasında 41 yanıt çıkarılarak analizler 175 yanıt ile gerçekleştirilmiştir. Anket formu demografik değişkenler, mağaza atmosferi boyutları ve satın alma niyeti sorularından oluşmaktadır. Mağaza atmosferini ölçmek için Turley ve Milliam, satın alma niyetini ölçmek için ise Geffen ve Straub çalışmasındaki ifadeler kullanılmıştır.
Analizler için Smart PLS yapısal eşitlik modellemesi programı kullanılmıştır. Araştırmanın geçerli ve güvenilirliğinin sağlanması için çeşitli kriterlere bakılmıştır. Bu kriterler birleşme geçerliliğine, iç tutarlılık güvenilirliğine ve ayrışma geçerliliğidir. Son olarak ise araştırma modelini test etmek için PET analizi kullanılmıştır. Araştırmanın hipotezlerine geçecek olursak, H1 hipotezi, mağaza atmosferi boyutunun mağaza içi yerleşim faktörü satın alma niyeti üzerinde anlamlı pozitif bir etkiye sahiptir. H2 hipotezi, mağaza atmosferi boyutunun genel mağaza yerleşim faktörü satın alma niyeti üzerinde anlamlı pozitif bir etkiye sahiptir. H3 hipotezi, mağaza atmosferi boyutunun satın alma noktası ve dekorasyon faktörü satın alma niyeti üzerinde anlamlı pozitif bir etkiye sahiptir. H4 hipotezi, mağaza atmosferi boyutunun mağaza dışı yerleşim faktörü satın alma niyeti üzerinde anlamlı pozitif bir etkiye sahiptir. Son olarak H5 hipotezi, mağaza atmosferi boyutunun insan faktörü satın alma niyeti üzerinde anlamlı pozitif bir etkiye sahiptir. Araştırmanın modeli ise mağaza atmosferinin satın alma niyeti üzerine etkisi şeklindedir. Mağaza atmosferinin alt boyutları ise mağaza içi yerleşim, genel mağaza, mağaza dışı yerleşim, satın alma noktası ve dekorasyon ve insan faktörleridir. Araştırmanın bulguları, demografik değişkenlerden bahsedecek olursak, araştırmaya katılan bireylerin %74,42'si kadın, %25,58'i ise erkektir. Araştırmaya katılan bireylerin %26,74'ü 16-22 yaş arasında, %44,77'si 23-28 yaş aralığında, %12,79'u 29-35 yaş arasında, %15,70'i ise 36-56 yaş arasındadır. Katılımcıların eğitim düzeylerine baktığımızda lise seviyesi katılımcılar %9,71'i, üniversite seviyesi katılımcılar %62,29'unu ve lisansüstü seviyesi katılımcılar ise %28'ini oluşturmaktadır. Araştırmaya katılan bireylerin %32,54'ü 1500 TL ve altı, %22,49'u 1501 ve 3000 TL arasında, %24,26'sı 3001 ve 4500 TL arasında, %10,65'i 4501-6000 TL arasında ve %10,6'sı 6000 TL ve üstü gelir düzeyine sahiptir. Araştırmanın diğer bulgularından bahsedelim. Katılımcıların gratis indirimlerini takip etme durumunu incelediğimizde katılımcıların %56,32'si gratis indirimlerini takip ederken %43,68'inin gratis indirimlerini takip etmediği görülmektedir. Katılımcıların gratisten alışveriş yapma amaçlarını incelediğimizde katılımcıların %41,14'ü ihtiyacı olan ürünü almak için, %20'si aklındaki ürünü almak için, %10,86'sı yeni ürünler almak için, %9,14'ü indirimleri takip etmek için, %18,86'sı ise stres atmak için Gratis'ten alışveriş yaptığı görülmektedir. Son olarak Gratis'ten planlanan ürün dışında ürün alma sıklığını incelediğimizde katılımcıların %1,71'i hiçbir zaman, %48'i genellikle, %36,57'si nadiren, %13,71'i ise her zaman planlanan ürün dışında ürün almaktadır. Araştırmanın bulguları, sunumun başında da söylediğimiz gibi analizler Smart PLS yapısal eşitlik modellemesi programı ile yapılmıştı. Araştırmanın geçerli ve güvenilirliğinin sağlanması için birleşme geçerliliğine, iç tutarlılık güvenilirliğine ve ayrışma geçerliliğine bakılmıştır. Faktör yükleri dikkate alınarak birleşme geçerliliğinin sağlanıp sağlanmadığı belirlenmiştir. Elde edilen ortalama varyans değerleri birleşme ve ayrışma geçerliliğinin sağlanması için kullanılmaktadır. İç tutarlılık güvenilirliğinin sağlanıp sağlanmadığı Cronbach alfa ve birleşik güvenilirlik katsayılarına bakarak belirlenmiştir. Ayrışma geçerliliğinin tespiti için ise Fornell-Larcker kriteri ve heteroid ve monotroid değerleri hesaplanmıştır. Son olarak araştırma modelini test etmek için ise PET analizi kullanılmıştır. Araştırmanın bulgularına devam ediyorum. Doğrulayıcı faktör analizi, geçerlik ve güvenilirlik değerleri yer almaktadır burada. Değişken olarak mağaza atmosferi satın alma niyeti boyutları vardır. Gördüğünüz gibi mağaza atmosferi alt boyutları yer almaktadır. Genel mağaza yerleşimi, mağaza dışı yerleşim, mağaza içi yerleşim, satın alma noktası ve dekorasyon ve insan faktörleridir. Burada mağaza atmosferi faktör yüklerinin 0,70'in, AVE değerinin 0,50'nin, Cronbach alfa ve CR katsayılarının 0,70'in üzerinde olması beklenmektedir. Mağaza atmosferi boyutlarının Cronbach alfa'nın ve CR katsayılarının istenilen aralıkta olması nedeniyle iç tutarlılık güvenilirliğinin sağlandığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde mağaza atmosferik boyutlarının, faktör yüklerinin ve AVE değerlerinin istenilen aralıkta olması birleşme geçerliliğinin sağlandığını bizlere göstermektedir. Son olarak ayrışma geçerliliği için Fornell-Larcker ve heteroid ve monotroid kriterleri dikkate alınmıştır. Bu tabloda gördüğünüz kalın yazı stilinde verilen değerler AVE değerinin karekökünü ifade etmektedir. Tablodaki değerler incelendiğinde AVE değerinin karekökünün diğer değerlerle korelasyonundan daha büyük olduğu görülmektedir. Heterotroid ve monotroid sonuçlarına baktığımızda buradaki kriterlerde araştırmada yer alan boyutlara ait değerlerin korelasyonunun ortalamasının aynı boyuta ait değerlerin korelasyonlarının geometrik ortalamalarına oranlarını göstermektedir. Aynı zamanda heterotroid ve monotroid değerlerinin 0,90'ın altında olması gerektiği belirtilmiştir ve bizim de bu değerlerimizin bu eşiğin altında olduğunu görüyoruz.
Son olarak ise hipotezlerin test edilmesi aşaması. Burada yol analizi sonuçları görülmektedir. Burada mağaza atmosferi boyutlarından insan boyutunun satın alma niyeti üzerinde etkili olduğu görülmüştür. 0,046 yani 0,05'ten küçüktür. Dolayısıyla anlamlı bir etkiye sahip olduğu görülmektedir. Fakat genel mağaza, mağaza dışı, mağaza içi ve satın alma noktası boyutlarının etkili çıkmadığı tespit edilmiştir. Bunlar anlamlı etkiye sahip değildir. 0,05'ten büyüktür. Buradan hareketle H5 hipotezini kabul ederken H1, H2, H3 ve H4 hipotezlerimizi reddettik. Sonuç ve öneriler kısmına geçecek olursak, yapılan faktör analizi sonucunda mağaza atmosferi ölçeği 5 boyutlu olarak belirlenmiştir. Mağaza atmosferi ölçeğinin boyutları mağaza içi, genel mağaza, satın alma noktası ve dekorasyon, mağaza dışı ve insan faktörü olarak sınıflandırmıştır. Buradan hareketle mağaza atmosferi boyutlarının satın alma niyeti üzerine etkisi belirlenmeye çalışılmıştır. Araştırma kapsamında ortaya konulan hipotezlerin sonuçlarına bakıldığında 5. hipotezde belirtilen mağaza atmosferi boyutlarından insan faktörünün satın alma niyeti üzerinde anlamlı ve olumlu etkinin bulunduğu görülmektedir. Birçok araştırmada satış personelinin sayısının ve davranışının müşterilerin mağaza hakkındaki algısını ve satın alma niyetini tespit ettiği görülmektedir. Araştırma kapsamında ortaya konulan ve kabul edilen 5. hipotez genel itibariyle yapılan literatür çalışmasıyla örtüşmektedir ve mağazaların insan faktörü unsurlarından olan çalışanların üniformalarına, çalışanların karakterlerine ve mağazanın kalabalık durumuna önem vermeleri gerektiği ortaya çıkmaktadır. Mağaza yöneticileri bu konuda çalışanlarına eğitim vererek mağaza atmosferinin insan faktörünü güçlendirebileceği düşünülmektedir. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü hipotezlerde mağaza atmosferi boyutlarının satın alma niyeti üzerine anlamlı bir etkisi olmadığı tespit edilmiştir. Bu sonuçların örneklem sayısının düşük olması nedeninden kaynaklandığı düşünülmektedir. Gelecek çalışmalarda mağaza atmosferi boyutlarının satın alma niyeti üzerine etkisinin daha iyi anlaşılabilmesi için örneklem sayısının arttırılmasında fayda görülmektedir. Gelecekteki araştırmalar için hem daha büyük bir örneklem kitlesiyle yapılması hem de ürün çeşidinin değiştirilmesi sonuçların genellenmesi için daha yararlı olacaktır. Aynı zamanda tüketicilerin planlı satın alma davranışını ölçümlenmesi ve daha sonra aynı kitlenin plansız satın alma davranışının ölçümlenmesi karşılaştırmanın yapılıp farklılıkların belirlenmesi için önem taşımaktadır. Son olarak bu çalışma, mağazaların tüketicilerin keyifli zaman geçirdiği bir deneyim merkezine dönüşmesinin önemli olduğu belirtilmektedir. Tüketicilerin ürünü satın alırken mağazada yaşadığı deneyime daha çok önem verdiği görülmektedir.
Bu sonuçların Gratis mağazası yöneticilerine mağaza atmosferi unsurlarını oluştururken ışık tutması beklenmektedir. Bu doğrultuda Gratis mağazası tüketici deneyimlerine odaklı, tüketici istek ve beklentilerini karşılamaya ve tüketicilerin duygusal algılarını dikkate alan bir bakış açısıyla mağaza atmosferi unsurlarını kullanmalıdır. Kısacası Gratis markasının mağaza atmosferik unsurlarını tüketiciler üzerinde duygusal bağlar kurarak algılamaları, yönlendirmeleri ve hedonik faydayı sağlaması önem arz etmektedir. Benim sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.